Oruç tutmaya başlayan kalp hastaları oruç tutmadan önce doktorlarıyla kesin kes bu konuyu tartışmalılar. Oruç tutacaklar ise kullanacakları ilaçların oruç dönemine göre düzenlenmesi gerekiyor. Öncelikli konu bu. Oruç tuttukları dönemde de kalbin iş yükünü artırıcı olaylardan, süreçlerden kaçınmaları gerekiyor. Özellikle yaz ayları bildiğiniz gibi çok sıcak geçiyor. Ve yaz aylarında oruç süresi de oldukça uzun. Yani hasta uzun süre aç ve susuz kalıyor. Artı sıcaklığın yarattığı ilaveten fazladan su kayıpları söz konusu. Doğal olarak bunları artırıcı prosedürlerden kaçınmak gerekiyor. Mümkün olduğunca çok sıcak zeminli ortamlarda ağır efor gerektiren işlerden kaçınmaları gerekiyor. Oruç sonrası da iftarlarını açtıktan sonra diyetlerine yine her zamanki dikkati göstermeleri gereken dikkati göstermeleri gerekiyor. Yine kalbin iş yükünü artıracak tarzda beslenmekten kaçınmak gerekiyor. Çünkü orucun temel amacı esasında içsel olarak bir arınma dönemi. Bu arınma dönemini başarıyla geçebilmek için orucu açtıktan sonra da insanların yiyecek miktarlarını abartmamaları, çok fazla aşırı yememeleri, kaybettikleri sıvıyı oruçlarını açtıktan sonra muhakkak tekrar geri almaları konusuna maksimum özeni göstermeleri gerekiyor. İlaçlarını da özellikle doktorlarıyla görüşüp zamanlamalarını belki değiştirerek ama ilaç sıklığında bir azalma yapmadan en azından devam etmeleri gerekiyor.